Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Bugün sizlerle yepyeni bir Döner Efsanesi oyunuyla daha karşınızdayız. Canlı yayınlarımız kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Evet, bir önceki bölümde nerede kalmıştık? Bir bakalım edelim, ne olduk, ne ettik, ne bittik. dokuz yüz otuz üç paramız var. Herhangi bir şey alabiliyor muyuz? Yok. Ne alacaktık bir ona bakalım. iki dört yüz aslında şu var. Bunu alabiliriz. Ee, bunu açmayacağım. Ee, iki bin yedi yüz, bin dört yüz, bin iki yüz. Bunları yapabiliriz. Bir de bir tane daha müşteri fazladan alabiliriz aslında. Onlara bakacağız yavaştan. Hadi bakalım.
Zevkle.
Dayı başla abi. Şimdi patatesin soğumasını bekleyeceğiz abi. Ne var abime? Abime hemen şunu atalım. Hemen. Artık tek tıklaydı zaten bu. Hemen bir stok yapalım. Tamam. Şimdi sana iki tane, sana bir tane, bir tane. Ah, unutmuştuk bunu. Bu yine geldi. Ver bir patates. Hemen şunları dolduralım. Dayı şurayı doldur.
Emrinizdeyim.
Hemen şunu ver, bunu ver, bunu ver, bunu ver, bunu ver. Şöyle gel buraya. Şunu ver. Şuna iki tane portakal vereceğiz. Oğlum. Ne şerefsiz ya. Hemen geliyor abi. Hemen. Bir tane daha lazım. Hemen şuradan bir tane daha patates çek. Şimdi iki tane buna. Bir tane buna. Bir kola. Bir içli köfte. Bir içli köfte. Şunu da gönder. Şuna iki tane.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Oğlum sandviçi bırak şimdi. Bir tane buna. Bir tane de buna. Şöyle ver paraları. Hemen dürümlerimizi yapalım. Yavaş yavaş. Orası bir dolsun abi. Tamam. İki tane buraya. Bir tane portakal. Bir tane sana. Ver şu paraları. Bir buna. Bir kola. Bir içli köfte. Bir tane bundan.
Hemen geliyorum.
Hemen ver sen sandviçleri. Ver abi abiyi de. Hoşça kalın. Tamam. Bir tane sana, bir tane sana. Gönder. Abi bir tane sana. İki tane de portakal suyu buyurun. Tamam. Hemen şu hop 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 hop. Ulan sen var ya sen. Ulan uyuma dayı.
Anlaştık.
Abi iki tane hemen sen de git. Hemen stoklarımızı dolduralım. Ablama iki tane içli köfte, iki portakal suyu, bir tane bundan. Bir tane bundan. Ee, şu dayıya iki tane. Bir tane de bundan. Ver parayı, parayı ver. Nereye, nereye, nereye? İki tane. Bir tane, bir tane. Tamam. Ablama gelecek birazdan. Orada stoklarımızı toplayalım. Abla buyur. Şöyle gel. Gel, gel, gel. Dayı doldur dayı. Uyuma dayı. Dayı uyuma dayı. Şunları da dolduralım hemen. Aynen. Patates ver. Bir tane sana. Ver buraya. Gel gel. Doldurduk. Paraları da toplayalım hemen. Güzel. Abi iki tane sana. Bir tane, bir tane gönder. Hop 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 hop. Hayırdır? Hayırdır dayı?
Tabii ki.
Amca uyuma amca. Amca uyuma. Amca uyuma. Amca doldur.
Emrinizdeyim.
Doldur. Doldur amca. Gönder. Ver patates. Tamam. Şunları hemen. Bir sonrakinde kesinlikle şey, etiket makinesi yapacağız ya. En mantıklısı o gibi. Şunu da verelim. Ver parayı, ver parayı. Bu arada saniye bakmadı. kırk saniye kalmış. Evet arkadaşlar, lütfen yeni keşfettiyseniz veya hala abone değilseniz abone olmayı, bir de like atmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bunu da gönderdik. Şunu şuna ver. Bunu buna ver. Ver abi. Bir tane daha ver abim.
Hemen geliyorum.
Uyuma. Uyuma. Ver patatesi. Tamam. Şimdi sana verelim. Abi. Sana, sana, sana. Parayı ver, parayı ver, parayı ver. Tamam. Çok iyi oldu bence. Uh. İyi, iyi. Bence güzel şey yaptık. İş yaptık ya. dokuz yüz üç altın yapmışız abi. Bence güzel. Güzel para. yirmi dokuz müşteriye bakmışız. Güzel. Bence iyi. Hadi bakalım şimdi. Ee, dükkan geliştirmesine bir bakalım. bin dört yüzde bu var. Ee, şunu ya iki bin dört yüze yapacağım ya. iki bin dört yüze yapalım, şunu alalım. Otomatik versin abi. Hiç gerek yok. Dayı doldur dayı.
Anlaştık.
Dayı doldur. Kes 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 kes. Kes abi, kes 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 patatesler. Hadi hadi haydi.
Yine sümüklü geldi ya. Yine sümüklü çocuk geldi. Evet, dolduruyoruz hemen dönerlerimizi. Eski sistem. Bir stok yapalım şöyle. Gönder. Ver patatesi. Ver kolayı ver. Bunu da ver. Şuraya ver. Şunu ver. Bunu ver. Bunu ver. Buyurun. Şu paralarımızı da alalım. Hemen şuraya stoğumuzu yine yapalım abi. Hemen şöyle hop. Bir tane, bir tane, bir tane, bir tane paramı ver, paramı ver, paramı ver. Terbiyesizlik yapma. Aynen. Ee, kola. Al abi. Hoş geldin abi. Buyur. Bir tane bundan. Arap Brothers geldi.
Emrinizdeyim.
Doldur burayı. Doldur burayı. Gelsin. Bir tane hemen ver abi. Gönder. Bunu da gönder. Hop hop. Tamam. Çok güzel. Ver patatesi. Topla paraları. Ver patatesi. Güzel. Bir tane içli köfte. iki dürüm çek. Abi hoşça kal. Hemen iki dürüm sana. Ee, al abi bir tanesi sana, pardon. Gel buraya. Bir tane buraya. Seni de bir göndereyim. Şöyle bir hop temizleyelim burayı. Aynen öyle. Ablacığım hoş geldin.
Ne istersen.
Amca doldur amca. Amca doldur. Doldur, burası boşaldı. Bunları boşaltmamız lazım. Patates ver. Biri patatessiz oldu. Gözden kaçtı. Yapacak bir şey yok. Şimdi bir tane sana, bir tane sana, bir tane sana, iki tane sana, bir tane sana. Tamam. O artık yapacak bir şey yok ona. Onu önceden ayarlamıştık. Ver bir tane daha. Daha amca doldur.
Sorun değil.
Al abla. Hazır bu. Şunu dolduralım hemen. Birazısını hızlı hızlı yapıyoruz. Ondan mı acaba atlıyoruz ya? Ver patates. Burası da doldu. Tamam. Şöyle. Şimdi ilk önce şu zımbırtılarını yapalım bunların. Hop. Ver, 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 ver. Allah. Son anda var ya. İkisi aynı anda gelince sıkıntı yaratıyor. Al kızım, al, al, al. Sen gidebilirsin. Biz sandviçlerimizi yapmaya devam. Bunu da koy. Şöyle yap.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Doldur. Amca yer yok, yer yok. Sandviç mi var fazla? Gözünü sevdiğim. Herhangi bir sandviçi ben yiyebilirim dediğini sürekli söylüyorsun da yani yok.
Sürekli aynı mevzular. Sandviçi ben yap... Ağzına senin. Eşek seni. Seni eşek seni. Ee, şimdi bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan. Amca doldur. Uyuma amca. Amca uyuma amca. Buyurun. Evet. Hemen şunları şöyle paraları da toplayalım. Güzel, daha zamanımız var. Patates ver. Hop. İçli köfte. Portakal suyu. Bay bay. Görüşmek üzere. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Bir bundan bir tane içli köfte, bir tane portakal suyu. Siz de hoşça kalın. Doldur dayı. Dayı doldur dayı. Tamam. Güzel ya, şeyimiz iyi. Hızlı hızlı hallediyoruz. Ver parayı. Ee, iki tane bundan, bir tane bundan. Ee, kötü oldu. Neyse, artık yapacak bir şey yok. Ver abi. Portakal suyu. Görüşmek üzere. Ver parayı. Şunu dilenciye vereceğim. Ver para. Aa, öyle bedavaya üç köfte beş lira yok. yirmi saniye kaldı. Şunları verelim o zaman. Belki yetişmeyebiliriz. Ver. Ver abi. Buna yetişmez abi. İki kola hayatta yetişmez yani. O kadar hızlı değil makinamız. Gün bitti. Tamam. iki bin altı yüz altmış beş. Güzel. sekiz yüz yirmi dokuz ve yirmi yedi müşteriye bakmışız. Bence iyi. Bence artık dükkanda bir şeyler alabiliriz diye düşünüyorum. Ee, iki bin dört yüze bunu alalım.
Döner etrafına kağıdı sarmayı unutun. Bu cihaz otomatik olarak yapar.
Tamam. Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle otomatik sarsın abi. Bir dahakine de e, bu ızgarayı alabiliriz. Bu otomatik atıyor ya bu tarafa. O daha mantıklı olabilir. Hadi bakalım. Yeni güne başlayalım abi. Dayı doldur dayı.
Emrinizdeyim.
Bekliyoruz patatesi. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Sana bir tane, bir tane de portakal verelim. Ver bir tane patates. Hemen dolduralım abi. Evet. Çok güzel. Vay, çok güzel değil mi ya? Vallahi iyi. Beğendim. Yavaş yavaş. Buyurun. Size buyurun. İki tane de bundan. Şöyle. Hop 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 hop. Gönder. Sana bir tane bundan.
Al sana da vereceğim bu sefer.
Zevkle.
Uyuma. Uyuma, ver parayı. Şş, nereye nereye nereye? Tamam. Al brother. Sen de al. Hemen burayı ver patates. Kesinlikle diğerini iki bin yedi yüze alacağız abi. O iyi bir sistem. Tamam. iki tane bundan.
Sorun değil.
Doldur. Ver paraları. Abi hoş geldin. Bir tane bundan. Patates ver. Kes buraya. Bir tane bundan, bir tane bundan. Çok iyi. Buyur abi, buyur. Sana da bir tokatlayalım buradan. Abi iki tane hazır var dürüm. Buyurun. Abla hoş geldin. Ablam buyur. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun. Ablacığım senin kola, iki tane içli köfte buyur. Abim hoş geldin abim.
Anlaştık.
Doldur babacığım, doldur. Sana bir tane, bir tane. Hop. Bir kolan var. Birazdan geliyor. Birazdan geliyor, birazdan geliyor. İki dürüm. Sen bay bay. Sana da bay bay. Tamam, bunu hallettik. Güzel. Bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan. Tamam. Devam. Ver paraları da. Abime ee, içli köfte. Parayı ver. Nereye, nereye, nereye? Hayırdır? Hayırdır? Sen hayırdır? Ver patatesi oradan. Doldu. Doldu. Al ablacığım. Abi senin bir tane.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Amca doldur burayı. Amca şey ya, sandviç canavarı. Gel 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 gel. Sen de gel. Devam. Ver parayı. Bir tane. İki tane. İki tane. Bir tane bundan. Şey de almamız lazım. Kola makinesi de ağır kaldı. Kola makinesi de ağır. Al ablacığım. Bunlar doluyor. Tamam. Bir tane de şey. Sen doldur burayı.
Emrinizdeyim.
Bir kola daha ver ablaya. Sarı kola. Abi bu sarı kola ne ya? Oho, yandık. Sen git. Sana iki tane içli köfte. Herkes sarı kola bekliyor.
Abi sana bir tane daha vereceğiz. Biraz tıkandı burası. Sana bir tane daha. Al lan. Sana da verelim. Bunları ne yapacağız? Para bunlar hep. Al abi. Al, al. Sen de al. Sen de al. Doldur. Şu parayı ver. Parayı ver. Hah. Terbiyesizlik yapma. Al abi, gidebilirsin sen. Sen tamam. Sen tamam. Sen tamam. Ah, yeter mi? Tüh be. Bir tane sarı kolayla kaybettik. Neyse. bin yüz kırk sekiz oldu. sekiz yüz seksen üçte bugün yaptık. Güzel güzel. Vallahi iyi. Şaka bir yana hızlı gidiyoruz. yirmi dokuz müşteriye servis yapmışız bugün. bin yüz kırk sekiz. bin yüz kırk sekizde bir şey yok abi. Devam. iki bin yedi yüz olana kadar. Amca doldur. Amca doldur. Patates makinesi, kola makinesi. Bunları hızlandırmamız lazım. Doldur. Bir tane daha yap. Ver şuraya. Sana iki tane. Sana... Oğlum bir dur bir dur. Daha dükkanı yeni açtık lan. Tamam. Doldur. Amca kaşıma sağını solunu. Topla oraya yere hadi. Doldur. Doldur. Hoppa. İki tane buraya. Bir içli köfte. Portakal, portakal. İçli köfte tamam. Aa, hayırdır? Bak. Abi şaka gibiler ya. Vallahi şaka gibiler. Şu paraları da al. Aynen. Devam. Döner de koy. Lazım olur. Gel buraya.
Hemen geliyorum.
Döndür. Gönder. Bir tane de portakal varmış. Buyur abi, görmedim. Kusura bakma. Kusura bakma babam. Buyurun. Buyur ablacığım. İki dürüm sizde gönderelim hemen.
Gönder. Aynen, ver patates. İki tane Arap Brother. Buyurun. Hemen şunları yap. Hop. Devam. Evet. Abi hoş geldin. Bir tane sarı kola buyurun. Amca doldur amca.
Emrinizdeyim.
Tamam, ona bir tane sarı vereceğiz. Sıkıntı yok, onu hallederiz. İki dürüm, bir sarı, iki içli, bir tane bundan. Bir tane kola, bir tane içli köfte. Devam. Bir kola daha, parayı ver, parayı ver. Aynen. Çok güzel. Parayı bir topla. Şurayı da bir toplayalım hemen. Kola, oranj.
Ne istersen.
Dayı burayı doldur dayı. Abi al abi. Aynen. Şöyle paraları da bir topla. İki tane, bir tane. Tamam. Güzel. Ver patatesi. Bir dakika kırk beş saniye var. İki dürüm. Buyurun. Arap Brothers geliyor. Bunlarda da para yok herhalde. Az sipariş veriyor artık. Normalde ikili üçlü falan veriyordu. Bunlarda da para yok abi. Abi hoş geldin abi. Kola istedin. Portakal. iki tane içli köfte. iki tane dürüm. Bir dürüm. Bir tane bundan. iki tane içli köfte. Hırsıza bak ya. Bizim paralarda gözü var adamın. Doldur. Sen de doldur. Bunu gönder. Doğrudur. Hop. Aynen. Bekliyoruz şimdi sipariş. Hop. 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 Sana iki içli. Bir tane sana. Bir tane sana. Bir tane sana. Doldur. Amca uyuma amca. Amca uyuma. Ver patatesi. Sana. Sana. Kola. Bundan. Bir tane sana. Bir tane sana. Bir tane de kola. Bir tane daha dürüm. Parayı ver. Parayı ver. E ya nereye nereye? Ah, seni de bir dövelim burada. Ver abi. Bence yeter bugün. Yani şey yeter. Dürüm yeter bence. Sana, sana, sana. Bu hayatta da olmaz bu ya. Gel kız abla. Parayı ver. Ver. Hop. Aldık. Aldık. Güzel.
iki bin yüz kırk beşe dokuz yüz doksan yedi kazanmışız bugün. Güzel. Merhaba Doğan Güler. Teşekkür ederim yayınlar dileğin için. Nasılsın, iyi misin? Hoş geldin yayınımıza. iki bin yüz kırk beş bakalım var mı? iki bin yedi yüz yok. Bir sonrakinde. Bir sonrakinde burayı alırız. Güzel olur.
Tabii ki.
Dayı doldur dayı. Ver patatesi. Patatesi de hızlandırmamız lazım. Patates ve kola. Şu tavadan sonra bizi yavaşlatıyor. Ama ilk önce şu atma olayı kesinlikle çözmemiz lazım. Gel, gel, al, al, al. Bir tane de bundan al. Patates ver. Bir tane e, kola mı istiyorsun? Al abi. Pardon. Tamam. Abla al. Bir tane kola, bir tane bundan, bir tane bundan.
Ne istersen.
Dayı doldur. Al abla. iki tane de portakal suyu. Şu paraları da bir alalım. Aynen. Doldur. Al abi. Gel. Parayı ver, parayı ver, parayı ver. Oğlum alıyorsun o, o şeyi, içeceğini, yiyeceğini. Sonra arkanı dönüp gidiyorsun. Ayıp denen bir şey var ya. Abi iki tane de kola. Alalım parayı. Para peşin, kırmızı mişin. Patates ver. Amca doldur.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Amca senin aç gözlülüğünden ben bıktım. Paraları kaybediyorduk senin yüzünden. Tat tutturdun hala sandviç sandviç ya. Kafamız karıştı. Tamam. Al abi sen de. Al şunları buraya. Ablama iki tane, iki tane, bir tane buraya. Arap Brothers geldi. Doldur. Patates ver. Sarı kola ver. Yoğurt ver. Verin oğlum burayı, doldurun. İki işli. İki tane bundan. İki tane sana. Gel. İki tane sana.
Anlaştık.
Doldur şurayı. Doldur. Bir tane sana. Sarı kola, sarı kola. Sana. Al. Hop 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 hop. Aman. Aman diyeyim, aman diyeyim abi. Ver patatesi. Biraz stok yapalım.
Biraz bekleyin abi.
Emrinizdeyim.
Doldur. Tamam, kola bir. İki tane şunun parasını al. Tamam. Sana iki tane. Sana portakal suyu. Devam. Şu paraları da topla. Gel, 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 gel. Ver patates. Gönder, gönder. Buyurun, hoş geldiniz. En iyi dönerler bizde. Buyurun efendim. Şimdi bir döner, iki tane bundan, iki bundan doldur amca, doldur.
Tabii ki.
Doldur. Uyuma. Uyuma amca, uyuma. Patates de ver. Ver patatesi. İki tane. Abi sen de üstüne bir şey giyeydin iyiydi ya. Sürekli göbeğin mebeğin açık geliyorsun bu dükkana. Aile restoranı burası yahu. Gel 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 gel. İki sana, iki sana.
Ne istersen.
Amca doldur. Amca doldur, uyuyorsun yine amca. Ver abi. İki tane de bundan ver. Güzel. Gel bu tarafa. Şunu da ver. İki tane, bir tane, bir tane, bir tane.
Zevkle.
Zevkle hadi o zaman. Ver paraları. Kolayı ver. İçli köftesini ver abime, bunu ver. Sarı kolayı ver. Dürüm. İçli köfteyi de ver. Ulan sen var ya sen. Sen var ya sen. Hop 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 hop. Hop. Hop hop. üç bin iki yüz kırk iki ama bu arada hırsız da bir şeyler çaldı <laughs> gibi geliyor bana. Bir şeyleri aldı galiba. <laughs> Bir şeyleri götürdü abi. Neyse, sıkıntı yok. üç bin iki yüz kırk iki, bin doksan yedi iyi para yapmışız. Oh, çok iyi, çok iyi. Hadi bakalım dükkana bakalım.
Harika bir ızgara. Hızlı işler için kullanışlıdır. Döneri ızgara yapar ve hemen size atar.
Tamam, kesinlikle bunu alıyoruz abi.
Harika bir ızgara. Hızlı işler için kullanışlıdır. Döneri ızgara yapar ve hemen size atar.
Tamam, ver abi. Bence iyi oldu. Evet. Şimdilik canlı yayında devam edeceğiz arkadaşlar ama YouTube için bir ara vereceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone değilseniz abone olmayı, bir de like atmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.